Kulüp olarak amacımız yarışmacı takımdan ziyade yetiştirici kulüp olabilmek. Bu anlamda da şehrimizin daha önceki yıllarda erkek çocuklarına hizmet eden yapısı vardı. Geçtiğimiz sezon kızlarımızla birlikte bir yeni yapılanmaya girdik. Kız takımlarımızı da kurduk. Altyapıdan midi ve küçük kızlar kategorisine katılmıştık. Gelecek sene de inşallah bölgesel lig kız takımımızla birlikte Erzin'in kızlarına ikinci ligi armağan etmek istiyoruz. Bu hanımefendiler de Allah izin verirse ikinci lig takımımızın oyuncularından olacaklar. Aynı zamanda Ela çok da başarılı bir öğrenci kendisi. Dörtyol Fen Lisesi 9. sınıfta eğitimine devam ediyor. Nehir de Şükrü Paşa Ortaokulu da eğitimine devam ediyor. O da inşallah iyi bir liseye gidecek. Yani sporla eğitimi bir arada götürmeye çalışıyorlar kızlarımız. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Takımımıza verdikleri emekler için ve başarılar diliyorum.
Ben Hatay Erzin Yeşilkent Spor Kulübü Küçük Kız takımından Ela Yağmur İlik. Şu anda Hatay Erzin Yeşilkent Spor Kulübü'nde oynuyorum. Gelecekte hangi kulüpte oynayacağım hakkında bir fikrim yok.
Ben Erzin Yeşilkent Spor Kulübü'nden Midi Kız takımının oyuncusu olarak Nehir Karacan. Gelecekte Galatasaray takımında oynamak istiyorum. Şu anda Erzin Yeşilkent Midi Kız takımındayım. İlk maçımızda çok heyecanlıydık takım arkadaşlarım ve ben. İnşallah ileriki maçlarda daha iyi olacağız.